Nadır İlkokulu Ortaokulu Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Mübadi Köklerden Geleceğe Ahmet Süreyya Durna Şiir Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Çok sevdiğim köyümün kadirşinas insanları ve sevgili öğrenciler, hepinize deruni saygılarımı, sevgilerimi ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
İlkokul, orta, lise ve İmam Hatip Lisesi'nden sonra yüksek öğrenimini tamamladı. İki dönem bir siyasi partinin İskenderun ilçe başkanlığını yaptı. Uzun süre Akdeniz Bölgesi basın ajansı olarak çalıştı. Bazı gazetelerde belgesel araştırmalarının yanında kültürel makaleleri yayınlandı. Afşin Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü görevinde de bulunan Ahmet Süreyya Durna, makalelerini bir müddet müstahar isimle yazdı. Bazı eserleri bestelendi. Aynı zamanda bu dalda birçok ödüller aldı. Şairimiz Osmanlıca diline hakimdir.
Mahzun olur. Kazma ile kürek birleşmedikçe emek mahzun olur, iş mahzun olur.
Ese ese ben de halimi bıraktım. Umudun dağlara kar yağdı gönül. Umudun dağlara kar yağdı gene.
Meyvesiz kupkuru dalda işim yok. Yozlaşmaya giden yolda işim yok. Hep o değişmeyen töresindeyim.
Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçları.
Uzandığında namahrem eli, kanla yoğrulmuş ezel ezeli. Var mıdır ki bu vatan kadar güzeli, bu vatanın kıymetini bilelim.
Benzeri olmayan bergüzarım var, sen Madalyalı, tescilli diyar ve sensin düşmanı yenen bahtiyar, Kahramanmaraş'ım, kahraman kentim.
Hüzün seansında ilk akşamların, tepe dallarında narin çamların, iç içe kentli toprak damların, saçağında serçe olur öterim.
Uğrunda ölünecek yer ise vatan, hiç tereddüt etmeden can atmalı.
Evet, atmalı.
Dostluk pazarından kar gözetilmez. Bazen beşe alıp üçe satmalı.
Evet, satmalı.
Bugün buradaki programda hakikaten çok anlamlı oldu, çok keyifli oldu. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzü, nezdinde Nadır İlkokul ve Ortaokul Müdürlüğümüzü, öğretmenlerimizi, idareci kadromuzu, Ahmet Süreyya Bey'i, şiirleri seslendiren gençlerimizi çok çok tebrik ediyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Gönlünüz daima sükun bulsun diyorum. Sağ olun, var olun.